Merhabalar, Limon ve Mutfak kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için balkabağı şeklinde elmalı kurabiye hazırladık. Bu güzel tarifimizi ve lezzetli tarifimizi hemen anlatmaya başlayalım. Öncelikle iç harcımızı oluşturuyoruz. 5 adet orta boy tatlı elmam var. İyice yıkadım, soydum ve rendeden geçirdim. Tavamın içerisine alıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tereyağı ve 1,5 tatlı kaşığı tarçın ekledim. Ben şeker eklemedim tatlı oldukları için. Ancak isterseniz 4-5 yemek kaşığı toz şeker de ekleyebilirsiniz. Ocağa alıp kısık ateşte suyunu iyice çekene kadar elmalarımı pişirdim. Üzerine bir çay bardağı kadar ceviz ve fındık içi doğrayıp rendeden geçirip ekliyorum. Şimdi güzelce karıştırıyorum ve bir kenara iyice soğuması için bekletiyorum. Şimdi hamurumu oluşturacağım. 250 gram oda sıcaklığında beklemiş margarinim, bir yemek kaşığı yoğurdum var. Bir çay bardağı pudra şekeri, bir çay kaşığı hamur kabartma tozumu ekliyorum. Ve şöyle birazcık margarinim ve diğer malzemeler karışana kadar yoğuruyorum. Yoğurduğum malzemelerin içerisine aldığı kadar un ekliyorum. Şöyle ele yapışmayan bir kurabiye hamuru olana kadar un eklemeye devam ediyorum. Yavaş yavaş eklemenizde, kontrollü bir şekilde eklemenizde fayda var. Çok katı bir hamur olursa kurabiyeleriniz kurur. Şöyle kıvama gelene kadar azar azar un ekliyorum. Un miktarını daha sonra malzemeler kısmında yazacağım. Hamurumu toparladım. Şimdi buzdolabında yarım saat dinlendirmeye alıyorum. Şimdi dinlenen hamurumu şekillendireceğim. Şöyle öncelikle yuvarlatıp içli köfte açar gibi açtım ve içerisine şöyle bir tatlı kaşığı kadar, hatta biraz daha az eklerseniz daha iyi olur. Ben biraz zorlandım kapatırken. İç harcımı ekliyorum, kapatıyorum ve yuvarlatıyorum. Şöyle bir 50 santim, belki de 40 santim boyunda yorgan ipi kullanacağım. Önceden kesebilirsiniz. Şöyle 50 santim 40 santim boyunda yorgan ipimi tam ortada bekleterek balkabağı şekli alsın diye şöyle kurabiyemi alt ve üst olacak şekilde dolandırıyorum.
Çok fazla sıkmayın. Zaten daha sonra şişeceği için bal kabağı şeklini alıyor. Sıkmanıza hiç gerek yok. Düğüm atıyorum. Fazlalıkları şöyle makasla kesiyorum. Ben bal kabağının sapı olarak doğradığım elmaların saplarını ayırdım ve onları da tam ortasına batırıyorum. Hazırlamış olduğum kurabiyeleri önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında pişiriyorum. Gördüğünüz gibi kurabiyelerim hazır. Soğuduktan sonra mutlaka soğumasını bekleyin. Soğuduktan sonra bağlamış olduğumuz ipi bir makas yardımıyla kesiyoruz. Dikkatli bir şekilde kesin, yoksa kurabiyeleriniz dağılabilir. Gördüğünüz gibi lezzetli mi lezzetli ve iç dolgusuyla balkabağı şeklinde elmalı kurabiyemiz hazır. Afiyet olsun.